Golem, bir demir blok yığınından çok daha fazlasıydı. Kendisini yapan köylülerin koruyucusu ve arkadaşıydı. Onlarla birlikte yaşadı, onlara işlerinde yardım etti, onları zombilerden ve diğer tehlikelerden korudu. Golem, köylülerin ona verdikleri isimle gurur duyuyordu: Demir Adam. Golem, bir gün köyün dışında dolaşırken bir şeyin onu takip ettiğini fark etti. Arkasına baktığında küçük bir kedi gördü. Kedi, Golem'e yaklaştı ve onun bacağına sürtündü. Golem, kedinin sevimli olduğunu düşündü ve onu okşadı. Kedi, Golem'in eline yatıp mırıldandı. Golem, kedinin onu sevdiğini hissetti ve mutlu oldu. Kediye bir isim verdi: Pisi. Golem ve Pisi birlikte köye döndüler. Köylüler, Golem'in yeni arkadaşını gördüklerinde şaşırdılar. Onlar da kediye sevgi gösterdiler ve ona yiyecek verdiler. Golem, köylülerin Pisi'yi kabul ettiklerine sevindi. Artık hem köylülerin hem de Pisi'nin arkadaşıydı. Golem ve Pisi birlikte çok eğlendiler. Golem, Pisi'yi sırtına alıp onu köyün etrafında gezdirdi. Pisi, Golem'in başına oturup onunla konuştu. Golem, Pisi'nin miyavlamalarını anlamasa da onun sesini duymaktan hoşlandı. Pisi, Golem'in yüzüne bakıp onun gözlerine gülümsedi. Golem, Pisi'nin onu anladığını hissetti ve gülümsedi. Golem ve Pisi birlikte çok mutluydular. Onlar, bir demir blok yığını ve bir kedi değil, iki arkadaştı. Onlar, birbirlerine verdikleri en güzel hediyeydi ve sonsuza dek mutlu yaşadılar.